Sevgili seyirciler, Batı Karadeniz'in zengin kültürel dokusunu ve el sanatlarını vatandaşlarla buluşturan Zonguldak Bartın Karabük Tanıtım Günleri geçtiğimiz günlerde İstanbul'da yapıldı. İşte o etkinlikten vizyon kameralarına yansıyanlar.
Sevgili seyirciler, şu anda yanımızda Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç var. Sayın Bakanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün Zonguldak, Bartın, Karabük İstanbul'a geldi. Siz de bir Bartınlı olarak hemşerilerinizi zaten hiçbir platformda yalnız bırakmıyorsunuz.
Evet.
Bugün de bırakmadınız. Neler söylemek istersiniz bizlere?
Evet. Evet, Zonguldak, Bartın, Karabük ve ilçelerinden burada standlar var. Hepsi kendi yöresel kültürlerini burada sergiliyorlar. Çok da güzel bir tanıtım oluyor. Bölgemizin federasyon ve dernekleri de buna öncülük ediyor. Burada güzel bir dayanışma söz konusu. Gördüğünüz gibi çok güzel bir açılış programı yaptık. Sonrasında standları geziyoruz. Çok güzel bir birlik beraberlik var. Bölgemizin tanıtımına yönelik çok güzel bir program. Ben emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Tabii burada biz Batı Karadeniz illerimizi ağırlıyoruz. İstanbul'da yaşayan komşularımızla birlikte o bölge tekrar tanımış oluyoruz. Kıymetli yörelerini, kültürlerini, yemeklerini tekrar tanımış oluyoruz. Bunlar çok önemli. Aslında birlik ve beraberliğimiz açısından da baktığımızda toplumun bir araya gelmesi. Aslında bugünlere sadece Batı Karadeniz illerindeki hemşehrilerimiz değil, işte Türkiye'nin çeşitli coğrafyasından hemşehrilerimize geliyorlar. Karabük'ün özel, Bartın'ın özel, Zonguldak'ın özel ürünleri var. Ama en önemlisi insanları çok özel insanları var. Hem deniziyle, doğasıyla, kültürüyle, ormanlarıyla çok özel bir memleket. Tekrar hemşehrilerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz.
Batı Karadeniz'imizin üç güzide memleketinin memleket günündeyiz. Ve hafta içi Cuma günü ve soğuk bir havaya rağmen burada tıklım tıklım bir kalabalık var. Ben gerçekten 3 federasyon başkanımızı da 3 memleketimizin temsilcilerini de tebrik ediyorum. Tabii biz de bölge evladı olarak bugün hemşerilerimizin yanında olalım istedik. Vatandaşlarımızın, bölgemizin her daim yanında yer almak bizim en asli görevimiz. Bu vesileyle de sizlerin huzurunda bölgemizde yaşayan, orada yaşayan, yine bölgemizden buraya gelmiş olan tüm Batı Karadeniz hemşerilerimize de kucak dolu selamlarımı iletiyorum özellikle.
Bu yıl daha güçlüyüz. Bartın'la Karabük'le birlikte 3 vilayet olarak Batı Karadeniz bölgesi olarak arkadaşlarımız organize etmişler. Biz geçtiğimiz 3 yılda Zonguldak olarak bu etkinliği yapmıştık. Şimdi Bartınlı, Karabüklü dostlarımızla beraber olup Ölçeği büyütmekten, kucaklaşmayı büyütmekten de son derece mutluyuz. Zonguldak'ı biz yeniden büyük Zonguldak yapacağız. Zonguldak yeniden Türkiye'nin ilk 10 vilayetinden birisi olacak diye bir iddiamız var. Bunu başarabilmek için de Zonguldak'taki Zonguldaklılar kadar gurbetteki Zonguldaklıların katkıları da bizim için çok önemli.
Burada bölgemizin yöresel ürünlerini tanıttık. Bölgemizin kültürünü tanıtmaya çalıştık. İnşallah katılımcılara da güzel bir has bahçede İstanbul'da, Zonguldak'ı tanıtmış olduk. Katılım gerçekten çok yüksekti. Teşekkür ediyoruz hepsine.
Çifte telli çalıyor, bak ne güzel oynuyor. Sordum sen nerelisin? Zonguldaklıyım diyor.
Sevgili izleyiciler, Zonguldak'ın Çaycuma ilçesinin meşhur olan manda yoğurdunu görüyorsunuz. Bakalım manda yoğurdunun ne gibi önemi varmış? Öncelikle soralım Sayın Başkan'a.
Çaycuma manda yoğurdumuz bizim dünyaca ünlü. Her türlü hastalıklara şifa olan bir gıda olarak alıyoruz. Aynı zamanda da Çaycuma manda yoğurdu bıçakla kesilip çatalla yenen bir özelliğe sahip. Dolayısıyla böyle bir yoğunluğa sahip olduğu için biz Çaycuma'da, Zonguldak'ta doğum günlerinde pasta yerine manda yoğurdu kesiyoruz. Sadece üzerinde mumu yok. Şimdi test ediyoruz. Bıçakla kesilip çatalla yendiğini şimdi test edeceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, bak.
Çatal Çaycuma manda yoğurdunun üzerine durur.
Evet.
Sevgili seyirciler, dördüncüsü düzenlenen Zonguldak Tanıtım Günlerindeyiz ve yanımızda Z Çelik firma sahibi, aynı zamanda ZONDEF Genel Başkanı Ziya Öncan var. Sayın Başkan, öncelikle merhabalar.
Merhaba Volkan. Yine bugün bir Zonguldak etkinliğinde bir aradayız. Sizler de bizi yalnız bırakmadınız her zaman olduğu gibi. Bu manada da teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ederiz. Öncelikle Z Çelik hakkında çok kısa bilgi alalım. Sonrasında bugün dördüncüsü düzenlenen Zonguldak Tanıtım Günlerindeyiz. Bu üç günün özetini istiyoruz.
Ben iş anlamında çelik satışı yapıyorum. Firmamızın adı Z Çelik, Zonguldak'tan geliyor, adımızdan geliyor. Çeliği bölgemizden alıyoruz, Zonguldak'tan alıyoruz, Karabük'ten alıyoruz. Dolayısıyla da bölgemizden aldığımız ürünü İstanbul gibi bir metropolden sanayiye aktararak bölgemize de katkı sunmuş oluyoruz. İş yerimiz Tuzla'da, Orhanlı'da, sanayi bölgesinde. Toptan almış olduğumuz çelikleri makine imalatçılarına satmak suretiyle çelik ticareti yaparak iş hayatımıza devam ediyoruz. Bugün yapılan etkinlik aslında ilk defa yapılan bir etkinlik.
3 il birlikte Zonguldak, Bartın, Karabük 3 il birlikte ilk defa Batı Karadeniz günleri olarak icra ettik programımızı. 13, 14, 15 Aralık tarihlerinde Kağıthane'de, Hasbahçe'de etkinliğimizi icra ettik. Kağıthane Belediye Başkanımız Mevlüt Öztekin'in ev sahipliğinde ve büyük katkılarıyla programı icra ettik. 3 gün boyunca çok yoğun bir katılımla programı devam ettirdik. Açılışımızı Adalet Bakanımızın teşrifleriyle ve 3 ilimizin belediye başkanları ve Ticaret Odası Başkanı gibi çok sayıda kurum temsilcileri, kaymakamlarımız geldi. Bartın Valimiz bizimle beraber oldu. Bu şekilde yoğun bir katılımla Cuma günü açılışımızı gerçekleştirdik. Tabii Cuma günü çok güzel bir açılış gerçekleştiği için sonraki günlere de etkisi, yansıması oldu. Sonraki günlerde de yöresel sanatçılarımızın coşkulu programlarıyla da birlikte Madenci Koromuzun da bizleri en iyi şekilde burada buluşturmasıyla dolu dolu bir program oldu diyebilirim. Yöresel anlamda da Zonguldak günlerinde biz sadece Zonguldak'tan yöresel ürünleri getiriyorduk. Bu sefer hem Bartın hem Karabük, Zonguldak'ta 3 ilden yöresel ürün gelince çok sayıda burada yöresel ürün sergileme fırsatımız oldu. Bartın'dan Amasra salatası gibi, işte börekler, kabaklı börek, pum pum çorbası gibi bizim belki de çoğumuzun hiç görmediği yöresel yemekleri görme şansımız oldu. Safranbolu lokumu, safran çayı, safran kolonyası gibi safranın birçok yöresel ürünleri bizimle oldu. Tabii safranlı pilav dağıttık biz burada Karabük'ten. Yine Zonguldak'tan soslu kebabımız geldi. Soslu kebabı orijinal birebir burada insanlar yeme fırsatı buldu. Beyaz baklavamız olmazsa olmazımız buradaydı. Çaycuma manda yoğurdumuz buradaydı. Bir de Zonguldak'ın artık tescillenmiş böyle çok da kaliteli kestane balı buradaydı. Marka ödülü almış İngiltere'den kestane balımız buradaydı. Doğal, orijinal bir şekilde. Devrek, cevizli gömeç gibi, işte Devrek'ten gelen diğer yöresel ürünler gibi birçok ürünümüz buradaydı açıkçası. Çok sayıda. Yani bu manada da dolu dolu bir etkinlik oldu yöresel ürün anlamında. Batı Karadeniz günleri ilki olması hasebiyle bence anlamlı bir programdı. Özel ve güzel bir programdı. Bartın derneklerinin, Karabük derneklerinin, aynı zamanda Zonguldak Dernekler Federasyonu'yla beraber Zonguldak derneklerinin el birliğiyle icra ettiği bu program bir sonraki yıllara bizlere umut vaat eden, bir sonraki yıllarda bize daha büyük, daha kapsamlı programları yapabilme enerjisini ve umudunu veren bir program oldu diyebilirim yani.
Sefalar getirdiniz, sefa geldiniz dostlar.